İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size TOKGÖZ İLETİŞİM olarak N on bir ve Nedion sitesinde e, satmakta bulunduğumuz A otuz kasanın tanıtımını yapacağım. Şimdi Samsung Galaxy A otuz. E, şimdi şöyle Samsung serilerinde e, bir örnek vereyim. S dört, S üç e, ve e, Note, Note üç gibi telefonların, J yedi Prime gibi telefonların kasaları, e, bu kasalar ekranlar sökmeden, yani ekranlar sökülmeden değişimi mümkün olmuyordu. Çünkü bunların cıvataları ön taraftan, ekranın olduğu taraftan içe doğru girik olduğu için e, ekranı sökmeniz gerekiyordu kasayı değiştirirken. Şimdi Samsung'un bazı modellerinde, bazı serilerinde ekranı hiç sökmeden e, tamamen telefonu sıfırlayabiliyor, tamamen yenileyebiliyorsunuz. Yani bu da A elli, A yetmiş, A yetmiş bir, A elli bir gibi, A kırk gibi modellerinde buna olanak sunmuş. Ben size bugün A otuz kasayı tanıtacağım. Biz bunu internet sitesinde satıyoruz. Şimdi kasanın şu şekilde pil kapağıyla beraber geliyor. Arka pil kapağıyla beraber geliyor şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve şöyle yine bakın iletkenleri üstünde. Biz bu A elli, A yetmiş, A kırk, A otuz e, kasalarda, bizim sattığımız kasaların hepsinde bu iletkenler üstünde mevcuttur. Çünkü bu iletkenleri eskisinden sökemiyorsunuz. Bu iletkenleri üst, eski, eskisinden sökemediğiniz için e, sorun oluyor. Bizden e, aldığınız kasalarda bu iletkenler üstünde oluyor. Ve şöyle bu kasaları değiştirmek çok kolay. Bu cıvatalarını söktüğünüzde hiç ekranı, e, anakartı veyahut da herhangi bir şeye müdahale etmeden e, şu cıvataları söküp bu kasayı çıkartıp e, yeni aldığınız kasayı takabiliyorsunuz. Ve bakın çerçeveleri komple, şu çerçevesi komple sıfırlandığı için telefonunuz sıfır gibi oluyor. Yani hiçbir e, ezilme bözülme olduğunda bu yanlarda bu kasayı değiştirdiğinizde e, telefonunuz sıfır gibi olacaktır. Ekranı sökmeye gerek yok veyahut da herhangi bir e, yapıştırma işlemine gerek yok. Sadece arka vidalarını sökerek bu kasayı çıkartabiliyorsunuz. E, A otuz kasa olarak bizim şu şekilde çerçevesiyle beraber e, üç renk geliyor. E, bizim e, sitem, internet sitemizde de satmış olduğumuz üç renk kasa mavi, beyaz ve siyah renklerdedir. E, bunlar dediğim gibi N on bir ve Nedion sitesinde satıyoruz. Oradan alım yaparsanız e, bu şekilde size bir ürün gelecektir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.